Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube Studio'nun nasıl kullanılacağı hakkında konuşuyor olacağız ve videolarımızı nasıl kolaylıkla YouTube üzerinde düzenleyebileceğimizi görüyor olacağız. Öncelikle YouTube'daki hesabımıza giriyoruz. Daha sonrasında YouTube hesabımızın simgesine tıkladıktan sonra YouTube Studio'ya tıklıyoruz. YouTube Studio aslında bütün videolarımızla alakalı işlemleri yapabileceğimiz bir kısım ve kan- kanalımızın bir kontrol paneli. Burada mevcut abone sayımız, görüntülenmelerde neler olduğuyla alakalı en son videoda olan e, çalışmaların ne kadar saat izlenmiş, izlendiği, ortalama görüntülenme süresi gibi birçok konuyu buradan takip edebiliyorsunuz. Bizim daha çok ilgileneceğimiz kısım burada içerik diye bir menümüz var. İçerik menüsünde videoları görebiliyorsunuz. Şimdi şurada O B S ile alakalı videonun üzerine geliyorum. Ayrıntılar, analitik, yorumlar ve YouTube'da izleme gibi dört tane kısım var. Ve burada da görünürlük kısmının düzenlenebilirliği var. Ayrıntılara tıklıyorum arkadaşlar. Ayrıntılara tıkladığımda ben burada açıklamaları düzenleyebiliyorum. Küçük resmi, yani video, e, YouTube'da nasıl görünecekse bu resmi düzenleyebiliyorum. Videonun çocuklara özel olup olmadığı ile alakalı birçok şeyi düzenleyebiliyoruz. Analitik kısma geliyoruz. Burada en önemli genel bakıştayken kitleyi elde tutma, yani videonun kaçıncı dakikasında, e, mesela beşinci dakikaya geldiğimizde sadece videoyu izleyenlerin yüzde on üçü kalıyormuş. Genel kitleyi elde tutma ise yüzde yüz on altı nokta sekiz, gerçekten düşük bir rakam. <laughs> Niye kapattılar videoyu acaba? Düzenleyiciye gelelim. İşte burası bizim için en büyük avantaj sağlanan kısım. Bu video, e, bu kısımda videoları kırpabiliyoruz arkadaşlar. Şurada kırp menüsünü aktif ediyorum. Daha sonrasında videoyu izleyelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle deyip burada zaman gibi şeyler ekleyebiliyorsunuz.
Biraz şöyle geleyim.
Ee, ya da, ya da YouTube, YouTube gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir Twitch ekranı, bir
Şöyle, evet.
şöyle bir
Ben burayı silmek istiyorum. Biraz geri alacağım. Şu kısımdan itibaren silmek istiyorum. İşte burada ben böle tıklıyorum. Böyle tıkladıktan sonra burada oluşan mavi çizgiyi böyle sağa çekerekten bu kısmı arkadaşlar videodan silmiş oluyorum. Şöyle getiriyorum imlecimi, normal şu imlecimi. Evet, playleyelim.
olarak kameranıza ekleyerekten
Biraz da ileri.
Aynı zamanda şöyle canlı yayın yaparken e, neler
Evet, güzel bir şekilde bu kısımdan atlamış oldu. Videodaki bu kısmı silebilmiş olduk. Kırpı aktif etti. Eğer baştan bir video, videonun başından bir şeyler kesmek istiyorsanız herhangi bir böl işlemine tıklamadan direkt buradaki mavi çizgiyi bu şekilde çekebilirsiniz. Bir, birçok kez yapabilirsiniz bu işlemi. Tam buradan bölmek istiyorum. Başladım. Şuradaki mesela böyle bastınız ve devam ettiniz. Burada herhangi bir bölme işlemi yapılmıyor. Sadece şurayı açtığınız anda bölme işlemi gerçekleşebiliyor. Bölme işlemini geri almak istiyorsanız arkadaşlar şurada bölme işlemini geri almak için çarpı butonu var. Buna tıkladığınızda bölme işlemi de tamamlanmış oluyor. Herhangi bir kaydet butonu aktif değil. Çünkü öncelikle ön izlemeni istiyor.
ekleyerekten e, kendiniz de kayıt edebiliyorsunuz.
Burada ben şuradaki hızlıca atlamaya bakalım.
Önemli bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Bir kısımda bıraktık dersimizi.
Burada uygun olmadığını düşündüm. Kırpmayı düzenle diyerekten geri gelebilirim. Tekrardan önünüze deyip kaydet dediğim anda arkadaşlar e, videodaki e, kaydet butonuna basalım. Burada bir kısım e, bilgilendirme geliyor. Birkaç saat içerisinde yaptığınız değişiklikler e, uygulanacaktır ama bu birkaç saat geçen sürede e, izleyen kişiler videonun son halini, yani şu an mevcut halini göreceklerdir. Ve bu videoda başka bir değişiklik yapamıyor olacaksınız. Örneğin bu video ile alakalı bir değişiklik, kırpma işlemini tamamladınız. Ya bir daha bakayım dediğinizde tekrardan kırpmaya giremezsiniz. O yüzden ön izlemeden emin olmanız gerekiyor. Ön izlemeden eminseniz bunu kaydet diyerekten videonun son halini almasını sağlayabiliyorsunuz. bir iki saat içerisinde de yaptığınız kırpma işlemlerini de gerçek videonun üzerinde e, olmuş oluyor, görüyor olacaksınız. Tekrardan değişiklikleri siliyorum. Analitik kısma geliyorum. Ayrıntılar var. Yorumlar kısmı var. En çok hangi yorumlar yapıldığı ile alakalı birçok bilgilendirmeyi de buradan edinebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Videoları e, gerektiğinde bu şekilde kolaylıkla editleyebilirsiniz.